Bazen yalnızlıktan bunalırız. Yalnızlıktan şikayet ederiz. Yapayalnız kaldığımızı söyleriz. Hakikaten de öyle anlarımız olur. Ama şunu düşünmemiz gerekir. Yalnız kalmak, yalnız olmak mümkün müdür? Hadid suresi 4. ayette Allahu Teala şöyle buyurur. Siz nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir. Bu ayetteki müjdeyi alan bir Müslüman, bir mümin asla yalnız olmadığını bilir ve yalnızlıktan şikayet etmez, edemez. Yine Hadid suresi 6. ayette Allah yaptıklarınızı görmektedir buyurmaktadır. O hep bizimle beraberse, yaptığımız her şeyi görüyorsa, hiçbir şeyi ondan saklayamıyorsak, nasıl yalnız olduğumuzu iddia edebiliriz? Yalnız değiliz. Yaptığımız, ettiğimiz her şey onun tarafından görülmektedir, bilinmektedir. Bu bize bir müjdedir, aynı zamanda bir uyarıdır, bir ikazdır. Yalnızım, nasılsa kimse beni görmüyor, kimse yok, o kadar rahatım gibi düşünceleri bizden uzaklaştırır ve bizi daha temkinli olmaya, daha dikkatli olmaya iter. Yine Hadid suresinde Allah kalplerdekini bilir demektedir. İçimizden geçeni bilen, yaptığımız her şeyi bilen birisi var. Yalnız değiliz.